Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır istediğiniz, çok uzun zamandır beklediğiniz DaVinci Resolve 17'ye yeni eklenen Color Warper efektinin nasıl çalıştığına, nasıl işlediğine bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş zamanlarımda da sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben tahmin ettiğiniz gibi DaVinci Resolve'u önceden açtım ve içeriye bir takım görüntüler aldım ki bunların üzerinde Color Warper efektinin, Color Warper'ın nasıl çalıştığına bakabilelim. Şimdi öncelikle Color Warper'ı kullanabilmek için bizim Color sayfasına gitmemiz gerekiyor doğal olarak. Ben buradan Color sayfasına gidiyorum ve şu an Color sayfasında sizde muhtemelen ilk önce Curves açık gelecek. Burada Color sayfasında ikinci efekt olan Color Warper'a bir kere tıklıyorum. Geldik. Şu an burada bir takım videolarımız var. Toplamda 7 tane videomuz var. Bu videoları biz şimdi Color Warper efektini kullanarak birazcık değiştireceğiz. Tam olarak nasıl çalıştığına bakacağız. Şimdi Color Warper'ı ben öncelikle bir büyütmek istiyorum. Şurada yanında bulunan Expand tuşuna bastığımızda Color Warper'ı istediğimiz boyuta getirebiliyoruz, küçültebiliyoruz, daha da büyütebiliyoruz. Ama ben şu şekilde yapacağım ve şurayı da şöyle bir ekranın ortasına alacağım. Böylelikle Color Warper'ı yandaki görüntüyle beraber büyük ekranda görebileceğiz. Hatta şu Clips'i de şimdilik kapatalım ki Color Warper'ı daha büyük ekranda görebilelim. Belki şöyle küçültebilir miyiz? Daha küçülmüyor sanırım. Evet. Minimumu bu kadarmış. Bundan da mı daha küçülmüyor? Küçülmüyor. Tamam. Şöyle kalsın. En azından şunu da böyle koyalım. Yanına ikisini birden yerleştirmiş olalım. Pekala. Şunu bir sıfırlayalım. Sizin muhtemelen burası 6'ya 6 olarak gelecek. Şimdi ben size Color Warper'ın tam olarak nasıl çalıştığını en başından itibaren anlatacağım. Bu efekt panelinin üzerinde görünen her tuşu siz nasıl kullanmanız gerektiğini bu eğitimin sonunda çok net bir şekilde bileceksiniz. O yüzden ben şu an hemen başlıyorum. Color Warper aslında gördüğünüz gibi bizim vektör scope'umuza çok benziyor. Temel olarak bizim şurada aşağıda size göstereceğim vektör scope'un aslında çok benzeri. Şu şekilde baktığımızda, hatta şu ikisini yan yana koyduğumuzda örneğin kırmızıların şurada yukarıda olması, magenta'nın şurada olması, mavinin bu köşede olması.
Renk dizilimi olarak aslında Vectorscope'daki aynı renk dizilimini alıyor. Fakat Vectorscope bildiğiniz gibi sadece bu renkleri bizim görmemize yardımcı olan bir analiz aracı iken Color Warper bizim bu renkleri manipüle etmemize yarıyor. Peki biz bu aracı nasıl kullanıyoruz? Yani bu gördüğümüz örümcek ağı biçimindeki aracı kullanarak biz renkleri nasıl manipüle ediyoruz? Şimdi gelelim oraya. Orası aslında çok basit. Burada bilmemiz gereken iki tane temel bilgi var. Bu bilgileri bildikten sonra bu aracı istediğiniz gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Birinci bilgi. Aracın merkezinden dışarı doğru gittikçe bizim seçtiğimiz rengin, ilgilendiğimiz rengin satürasyonu değişiyor. Daha doğrusu dışarı gittikçe artıyor ve içeri gittikçe azalıyor. Ve bu çemberin, aslında çember değil şu an altıgenin ama buradaki objemizin etrafında döndükçe de seçtiğimiz rengin hue değeri yani renk değeri değişiyor. Bunu çok kısa bir örnekle ben size göstereceğim. Ama buradaki klipsi tekrar açayım ki şöyle güzel mavi bir klip bulalım. Örneğin ben şu an mavi rengi buradan tutup içeri doğru aldığımda gördüğünüz gibi mavilerin rengi gitgide azalıyor. Bu demek oluyor ki mavilerin satürasyonunu ben şu an azaltıyorum. Fakat buradaki maviyi içeri ya da dışarı doğru değil de bir saat ekseninde aşağı ya da yukarı doğru oynatırsam bu sefer de mavinin renk değerini değiştiriyorum. Yani hue değerini değiştiriyorum. Burada dikkat edebileceğimiz bir ayar daha var. Burada bizim renk uzaylarımız mevcut. Ben bunu şu an el alışkanlığı olarak ilk açılan uzay HSP olduğu için bununla yaptım ama genelde HSL ile yapıyorum. Siz de HSL ile çalışabilirsiniz. Şimdi şurada dikkat edebileceğimiz bir şey daha var. Ben burada maviyi içeri alıyorum. Mavinin rengi değişiyor. Belki buradan açık maviyi de içeri almak isteyeceğim. Onun da rengini almak isteyeceğim. Fakat ben bunları tek tek mi yapmak zorundayım? Tabii ki hayır. Bunu şimdi tekrar sıfırlayalım. Bizim burada araçlarımız var gördüğünüz gibi. Birinci aracımız mouse'umuz, yani select ve deselect aracımız. Buna bastığımız zaman tıkladığımız noktayı seçiyor. Başka bir noktaya tıkladığımızda seçimimiz bu noktaya kayıyor. Dolayısıyla bu seçimi hareket ettirebiliyoruz. Ama bir yanındaki Draw Selection, yani çizim çizerek seçme aslında diyebiliriz buna. Boş bir yere tıklayıp noktaların üzerinden geçmeye başladığınızda şu şekilde noktaların tamamını üzerinden geçtiğiniz kadarını seçebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Bunların hepsini birden, seçtiğiniz kadarını birden tutup hepsini içeri alabilirsiniz.
Bu şekilde çok hızlı bir renk verebilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi hepsini manipüle edebiliyorsunuz. Bence oldukça kullanışlı. Hatta bunları şimdilik şöyle sarıda bırakalım. Bir yandaki araç pin ve depin aracımız. Bu şu işe yarıyor. Tekrar selection tool'uma dönüyorum. Ben eğer bu yaptığım harekette bunları tekrar geri çektiğimi varsayıyorum. Şimdi şunu bir sıfırlayalım tekrar. Ben burada bu noktaların tamamını hareket ettirirken belki bu sondaki iki tanesinin hareket etmesini istemiyor olabilirim. O yüzden bunların üzerine bir kere tıklayarak bunları pinliyorum. Böylece ben buradan bir noktayı hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi bu nokta yerinde sabit kalacak ve bundan sonrakini artık ben etkileyemeyeceğim. Sabitlemediğimiz bir yere bakalım. Örneğin şu mora baktığımızda ben buradan gene aynı çizgiden bir şey oynatayım. Şuradan oynatayım. Gördüğünüz gibi önündeki ve arkasındaki bütün noktaları aynı çizgi üzerinde bükebiliyorum. Ama tekrar bir sıfırladık. Ben burada pinlediğim, yani kilitlediğim noktayı yerinden oynatamıyorum. Sadece üzerine tıklamam gerekiyor oynatabilmek için. Bu araç da aslında sizin istediğiniz gibi ince ayar yapmanıza olanak sağlıyor. Yani tekrar klipleri açalım. Örneğin daha karışık bir video bulalım. Mesela şöyle bir video bulalım. Burada birden fazla mavinin tonu var. Ben burada şu noktanın üzerine gelip bunu sürüklediğimde gördüğünüz gibi birden fazla nokta değişiyor. Ben bunu istemiyor olabilirim. Bunu sıfırlayacağım. Gördüğünüz gibi şuna tıkladım ve benim aslında noktam, hareket ettirmem gereken nokta burası. Pinlere geleceğim ve şu dışındakileri şöyle bir kilitleyeceğim. Selection Tool'a gelip sadece bu noktayı oynattığımda gördüğünüz gibi bu sefer bütün mavileri etkilemek yerine sadece benim seçtiğim maviyi etkiledi. Bu şekilde sadece bu mavinin rengini ben değiştirebildim. Eğer daha da ince ayar yapmak istiyorsanız bizim burada aşağıda bir takım seçeneklerimiz mevcut. Örneğin birincisini açıyoruz. Burada 6'dan 24'e kadar ayarlarımız var. Bunlar bizim hue ayarlarımız. Yani ben bunu 12 yaptığımda hue'yu biraz daha ince ayarla değiştirebiliyor olacağım. Aynı şekilde bunu yaptığımda gördüğünüz gibi yan taraf da değişti. Saturasyon değerim de değişti. Çünkü bunlar birbirine linkli. Eğer istersem ben bu linki kaldırıp ikisini de ayrı hareket ettirebiliyorum. Dolayısıyla şu an saturasyon değerimi, saturasyon çözünürlüğümü 6'ya düşürdüm tekrar. Ama istersem 16'ya yükseltebilirim. Hue'mu 6'ya düşürebilirim. Bu tamamen benim elimde, yapmak istediğim şeye bağlı olarak bunları değiştirebiliyorum. Şöyle 12 yapalım, 12'de bırakalım. Gelelim Pull Points'e. Pull Points bir noktanın üzerine gidip bastığınızda Onun çevresindeki diğer noktaları onun üzerine doğru çekiyor. Bir miktar içeri getirip kilitliyor aslında. Geri alıyorum, sıfırladım. Push point de bunun tam tersini yapıyor. Bir noktanın etrafındaki diğer noktaları belli bir miktar iterek kilitliyor. Bu da sizin belli başlı yerlerde işinize yarayabilir. Gelelim şimdi araçlarımızın altındaki ikinci araçlara. Şimdi birinci aracımız Increase Falloff ya da Smooth Selection olarak geçiyor. Ben burada bir nokta belirlediğimde gördüğünüz gibi mavinin bir tonunu belirledim. Increase Falloff'a bastığımda bu noktanın bir etrafındaki noktaları da seçiyor ki ben bunları daha yumuşak bir şekilde hareket ettirebileyim. Yani aslında az önce yaptığımız gibi ben mavilerin diğerlerini kilitleyip sadece bir tanesini oynattığımda videonun üzerindeki bu otobüsün üzerindeki mavi biraz kötü bir renge bürünmüştü. Dolayısıyla ben sadece tek bir tonu seçtiğimde bu tür hata demeyeyim de artifact'i nasıl Türkçe'ye çevireceğimi bilemedim bir an. Yani bu tür görsel yanılmalar olabiliyor. Fakat bu araçlar yardımıyla örneğin Increase Falloff'la siz bunu seçebiliyorsunuz. Bir tane daha bastığınızda bir tane daha arttırıyor. Yanındaki de doğal olarak bunu düşürüyor. Bir tane bastığımda düşürdü. Bir tane daha bastığımda teke düşürdü. Yanına geliyorum. Invert Selection. Şu an burada bir tane noktam seçili. Invert Selection yaparsam bu sefer bu seçimi tersine çevirecek. Bu nokta hariç diğerlerini seçecek. Bu da yeri geldiğinde işinize yarayabilecek bir araç. Bir yanındaki Convert Selected to Pin aracımız. Yani örneğin bunu tekrar çevirelim ve Convert Selected to Pin diyelim. Yani seçtiğimiz bütün noktaları pinle diyelim, sabitle diyelim olduğu yere. Buna bastığım anda bütün noktaları sabitledi. Ben şu an sadece tek bir noktayı oynatabilecek duruma geldim. Dediğim gibi bunlar da yerine göre kullanabileceğiniz şeyler. Örneğin tekrar maviden gidelim. Bir önemi yok ama bir tane noktam var. Burada aracımızın adı Select Column. Yani bütün bir kolonu, bütün bir sütunu bu araçta seçebiliyoruz. Ben bu noktayı seçtikten sonra şuna bastığımda bütün bir satürasyon çizgisini bu şekilde seçebiliyor. Gördüğünüz gibi ben bu çizgiyi tek bir tıkla seçebiliyorum ve rahatla istediğim gibi oynatabiliyorum. Şimdi tekrar bu seçimi çıkardım. Tekrar bir nokta seçtim. Bir yandaki aracımız Select Ring, yani çember seçiyor. Seçtiğim noktanın etrafındaki noktaları seçecek. Şöyle tıklayıp bu şekilde seçebildiğimi görebilirsiniz. Bu araç sayesinde de aslında o kadar basit bir şekilde tek bir tıkla yaratıcı renkler elde edebiliyorsunuz ki bunu kendiniz deneyip görmeniz gerekiyor. Hemen geliyorum. Hepsini seçme var. Ya da hepsini bırakma var. Bu en sondaki tuşumuz da seçimleri sıfırlamaya yarıyor. Onun dışında da bir işlevi yok.
Şimdi range'e birazdan geleceğim. Range'e bu Color Warper'ın ikinci kısmında geleceğim. Şimdi gelelim Autolock'a. Autolock şu işe yarıyor. Ben bir nokta seçtiğimde eğer şunu 1'e 1 yapalım en başta. Mantığını anlayabilmeniz için. Benim seçtiğim noktanın bir uzağındaki bütün noktaları kilitliyor otomatik olarak. Şöyle ben bu maviyi oynattığım anda gördüğünüz gibi bu noktalar kilitlendi. Şu an bu noktaları ben yerinden oynatamıyorum. Tek bir noktayı oynatabiliyorum sadece. Sıfırladım. Bunu iki nokta yaptım. Tekrar şuradan aldım. Bu sefer iki uzağındakileri kilitledi. Yani bu aslında benim daha kontrollü bir şekilde renk yapmama yardımcı oluyor. Eğer istersem de ben bunu hatta şöyle yapalım. Şöyle bir sıfırlayalım. Autolock'u kapattım. Tekrar sıfırladım. Şu çizgileri şöyle bir griye doğru çektim. Şu alttaki ayarları kullanarak aslında ince ayar yapabiliyorsunuz. Örneğin bunu mouse'la gezdirmek yerine bu şekilde ince ayar verebilmeniz mümkün. Aynı zamanda bunun altındaki smooth tuşlarına bastığınızda bir bastığımda bir adım geri geliyor. Bir bastığımda bir adım daha geri geliyor. Hue'yu yani birer adım geri getiriyor. Satürasyona bir bastığımda satürasyonun bir adım geri geliyor. Bir daha bastığımda bir adım geri geliyor. Yani çok fazla verdiğinizde bunu elinizle bu şekilde aramak yerine şurada bırakıp satürasyona bir basıp bir adım geri getirebiliyorsunuz. Bu da aslına bakarsanız işinize oldukça fazla yarayacak bir özellik. Peki buraya kadar geldiysek ben şimdi bunu sıfırlıyorum ve bu efektin, bu aracın aslında ikinci kısmına geçiyorum. İkinci kısmı bizim Chroma ve Luma seçeneğimiz. Birincisi Hue ve Saturation'dı. Söylediğim gibi zaten çemberde hareket edersek Hue'yu, çizgi üzerinde hareket edersek bizim satürasyonumuzu belirliyordu. Burada ise yapacağımız şey, eğer resmin dikine hareket edersek lüminansımızı etkileyecek. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama resmin sağına ve soluna hareket edersek bizim krominans değerimizi, yani renk değerimizi etkileyecek. Bunu da hangi renklere etkileyeceğini burada görebiliyorsunuz. Örneğin diğerindeki gibi ben burada resmin üzerine geldiğimde tam olarak resmin neresine denk geldiğimi burada gene grafikte görebiliyoruz. Şöyle tuttuğumda rengimiz biraz daha sarıya doğru gidiyor. Bu tarafa çekersem biraz daha maviye doğru gidiyor. Şöyle tekrar sıfırladım. Ve hangi gridde olacağımızı da, hangi gridi etkilemesini istediğimizi de buradaki araçtan seçebiliyoruz. Buradaki araçlar benim bir önceki anlattığım araçlarla tamamen aynı.
Hiçbir farkı yok. Ama burada size az önce anlatmadığım bir özelliği anlatayım. Tekrar mavili bir klibe gelelim. Notes değil, klibi kapatalım. Bu arada biz burada bu range üstünden renk alanı seçebiliyoruz. Örneğin şu an bizim bütün rengimiz açık. Grid 1 üzerinde. Ben burada sadece mavileri etkilemek istersem aslında burada gelip elle manipüle edebiliyorum. Fakat şuraya bir çizgi çizip gördüğünüz gibi ben şu an mavileri seçtim ve otomatik olarak mavilerin olduğu yeri bana tablo üzerinde, grid üzerinde gösterdi. Ve bu bilgiyi alarak ben şu an bu maviyi karartabilir ya da başka bir ayarlar yapabilirim. Ya da tekrar mavileri seçip bu seçimi tersine çevirip geri kalan her şeyi kilitleyip bu seçimi de tersine çevirebilirim. Şöyle hatta şunların tamamını gene seçiyorum ve bu şekilde sadece buradaki mavilere müdahale edebiliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi kameramın şarjı da bitecek gibi duruyor. O yüzden kameranın şarjı bitmeden gelin şöyle net olduğum bir yerde buna çok hızlı bir renk yapalım. Çözünürlüğü biraz arttıralım. 12-12 yapalım ve şuradan örneğin sarı. Ben bu sarıyı şöyle sarının üzerine gelip nerede olduğunu görebiliyorum. Bu sarıyı ben biraz turuncuya çekmek istiyorum mesela. Çok hızlı bir şekilde bunu başarabildim. Burada bir kırmızımız var. Ben bu kırmızının rengini hiç beğenmediğimi varsayalım. Kırmızının rengini birazcık alacağım. Örneğin biraz daha soluk yapalım. Şöyle yapalım. Hatta biraz daha alalım. Şöyle. Burada bir mavim var. Gelin bu mavinin de rengini arttıralım. İçeri doğru yaparsam bu sefer mavinin rengi azalacak. Bunu dışarı doğru yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Mavinin de rengini arttırdım. Hadi elimizdeymişken turuncunun da rengini arttıralım. İstersek geri dönüp ikinci grid'e dönüp buradan turuncuya tıklayıp turuncuyu yukarı itersek turuncunun parlaklığını açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunu aşağı indireceğim. Tek bir node kullanarak resmi buradan buraya çok hızlı bir şekilde getirebiliyoruz. Evet, bu araçla ilgili anlatabileceklerim şu an için bu kadar. Fakat bu araç henüz beta sürümünde fark ettiğiniz gibi. Bu araç daha da sağlamlaştıkça, daha da özellik kazandıkça bu araç hakkındaki bilgileri ben size aktarmaya devam edeceğim. Onun dışında henüz kanala abone olmadıysanız artık kanala abone olmanızı rica edeceğim. Çünkü ben istatistiklerden bakıyorum. Kanalı izleyenlerin yarısından fazlası henüz kanala abone değil.
O yüzden kanala abone olursanız hiç fena olmaz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoya bir like bırakabilirsiniz. Bu video ile ilgili ya da başka videolarla ilgili sormak istedikleriniz olduğunda aşağıdaki yorumlar kısmına bana Instagram'dan ya da Discord grubumuzdan bu soruları iletebilirsiniz. Discord grubumuza gelirseniz aynı zamanda orada daha fazla kişi olduğu için sorunuzun çözülme ihtimali, daha doğrusu daha hızlı çözülme ihtimali daha yüksek. Oradaki arkadaşlar da size elinden geldiğince yardımcı oluyorlar. O yüzden Discord sunucumuza gelmenizi ben ısrarla tavsiye ediyorum. Başka da video ile ilgili söyleyebileceğim aklıma bir şey gelmiyor. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.